Tabii sadece Türkiye değil, dünya konuştu. Amerikan siyaset tarihinde bir ilk yaşandı ve eski Amerika Başkanı Donald Trump kendisine yöneltilen suçlamalar nedeniyle hakim karşısına çıkan ilk eski başkan oldu. İşte bütün bu dava süreci, davaya çıktı, çıkamadı. İşte Trump taraftarlarını mahkemenin yapılacağı yerin önüne davet etti, orada protestoya davet etti falan, çok uzun bir süreçti. Haliyle yaklaşık iki üç haftadır tüm dünyada Trump ve ne olacağı konuşuluyor.
Bütün bu davalardan dolayı bir hapis cezası alıp hapse girdiği zaman yine başkan adayı olabilir. Başkanlık seçimlerini kazanabilir. Ülkeyi hapishaneden yönetebilir. Kendisini affetme yetkisi yok başkan seçilirse ama bütün ülkeyi hapishaneden yönetebilir. Liderlerle hapishanede görüşebilir. Konuşmalarını hapishaneden yapamaz belki ama en azından yazılı olarak verebilir ve e, bakanlarına hapishaneden talimat verebilir. Amerika'da böyle bir hukuki boşluk var. Bu daha önce hiç olmadığı için e, tamamen e, göreceğiz eğer kazanırsa seçimi.
Tabii.